Kızlar,
Efendim anne, efendim anne, efendim anne.
bugün ne yapacağımızı biliyor musunuz?
Tabii ki arkadaşlar. Bugün annem bize bir bilmece soracak, biz de bilmeye çalışacağız. Bakalım hangimiz bilecek? Anne, bilmece öncesi meyve suyu içebilir miyiz? Anne bana kayısı suyu.
Tabii ki kızım.
Anne bana da portakal suyu.
Buyur kızım.
Anne ben de süt istiyorum. Ya da anne ben vazgeçtim, çilek suyu istiyorum.
Tabii ki kızım, hemen getiriyorum. Hadi için bakalım, afiyet olsun. Soruyorum kızlar, hazır mısınız?
Evet, evet anne.
Hazır mısınız? Geliyor. Kuyruğu var, at değil. Kanadı var, kuş değil. Hadi bakalım.
Anne bence baykuş.
Hayır tabii ki. Baykuş zaten bir kuş.
Anne bence dinozor.
<laughs> Yok artık, daha neler.
Anne bence zürafa.
Hayır kızlar, hiçbiriniz bilemediniz. Cevap geliyor. Kuyruğu var, at değil. Kanadı var, kuş değil. Neymiş? Tabii ki uçak. Videolarımızı beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar.